Yok.
O Halil yüzünden oldu yine bunlar, değil mi?
Bütün gece o baktı bana.
Halil bütün gece başında mı beklemiş Zeynep'in?
Gülhan kendini Zeynep'e fazla kaptırdı.
Bundan böyle ablamla senin ilgilenmeni istemiyorum.
Umarım bir daha çıkmazsın karşıma.
Zeynep, Halil'in gerçekte kötü biri olmadığını, aksine derin bir sevgiye sahip olduğunu görmeye başladığında, hayatında önemli bir dönemeçle karşı karşıya olduğunu anlamaya başlar. Halil'in kalbindeki bu sevgi, zamanla Zeynep'in içinde yeşermeye ve gelişmeye başlar, onu etkileyen bir güç halini alır. Ancak, Zeynep'in bu duygularla başa çıkması pek kolay olmayacaktır, çünkü Halil'e duyduğu aşkı açıklamak ve paylaşmak, ailelerinin tarihsel düşmanlıklarının bir yansıması olan bu ilişkiyi tehlikeye atabilir. Zeynep, duygularını ifade etme konusunda tereddüt yaşar, çünkü bu, ailelerine ve topluma karşı gelmek anlamına gelebilir.